Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar G T A videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Jefferson Motel'e gideceğiz ve orada ne olup ne olmadığını hep birlikte araştıracağız. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır umarım. Bu tarz arkadaşlar gizem videolarının gelmesini istiyorsanız bin like'tan sonra gizem videoları gelmeye devam edecek. Sözümü yine arkadaşlar sizlere tuttum. Geçenki videolara bin like gelmiş ve bu videoda bin like gelirse bir sonraki gizem videolarına dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve hala da kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar, hemen aşağıdan bizlere abone olabilir. Dediğim gibi bu videoda bin like istiyorum ki diğer gizem videoları da gelsin. Ve son olarak hala beni Instagram'dan takip etmeyen dostlar varmış. Hemen şurada ismimi vereceğim. Oradan beni takip edebilir ve bin takipçiye artık ulaşmak istiyorum açıkçası. Konuşamadım. Şimdi e, uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet dostlar, şu anda San Andreas karşımızda, istiyorsanız hemen Jefferson Motel'e gidelim. Arkadaşlar Jefferson Motel bizim oyuna başladığımız yerin hemen yanındaki yer, yani motel anlamında. E, otel değil ama neden motel diye soracak olursanız, motel arkadaşlar e, böyle kamyonet, tırcılar e, buraya gelip konaklayabilir. Motel o anlama geliyor. O yüzden de öyle bir isim koymuş. Otel değil yani orası motel. Orada e, değişik değişik şeylerin dolaştığı falan söyleniyormuş. Ben buna açıkçası inanamıyorum. Kesinlikle <laughs> inanmıyorum. Gidip zaten bakacağız. Hani benim kanalımdan bakacaksınız. Asla böyle mod falan yok. Bakın S H tıkladım. Bu da kulaklığın şeyi biraz gidiyor, kusura bakmayın. Evet, düzeldi ses. Hep katır kutur oluyor böyle. Sevmiyorum. Ses karıncalaşıyor. Neyse gidelim. Benim kanalımdan yüzde yüz gerçek olduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şeyin yani gerçek olduğunu, e, olmadığını aslında <laughs> göreceksiniz. İşte bakın. Burası bizim doğduğumuz yerde. Şu kulaklık vallahi beni deli edecek ya. Vallahi deli edecek abi. Dur dur dur. Tamam güzel. Burada telefonda mesajlar geliyor. YouTube'dan mesajlar geliyor. Bakın burası doğduğumuz yer abi. Buradan geçiyorsunuz. Bakın şurası hemen Jefferson Motel. Doğduğumuz yerin yanındaki yer. Buraya geliyorsunuz. Şu an gece on iki. Oyunun saatine bakacak olursak. Etrafta herhangi bir e, değişik şeyler yok. Zaten bunu kolaylıkla görebilirsiniz. Biraz oynasın hemen. E, orada bulunuyor o otel. Jefferson kısmında yani. Evet. Evet, etrafta pek bir şey gözükmüyor. Şu pencere sanki biraz şey gibi duruyor açıkçası. Şifremi yazdım. Şu pencere sanki birisi bizi izliyormuş gibi duruyor ama öyle bir şey tabii ki de yok. Öyle bir şey yok. Evet, bağlılar buraya geldim. Neyse otelimize giriş yapalım. Otelin dışında değil olay, otelin içinde. Nope, bizi dövme. Tamam, bizi hemen takip ediyor orada. Geldik buraya. Sesleri açıyorum abi. Burada çığlık sesinin duyulduğu falan söylüyormuş. Artık valla bıktım. Sizce şarkı söyle. Geldik buraya. Bakın burada resepsiyon var. Ee, burada burada kimse yok. Ve hiçbir şey yok burada. Görmedim bir şey ben.
Şimdi burada pencere, bu pencere ışığı neden yanıyor? Aslında gece. Herhalde bu süs için konmuş bir şey. Sabah olarak herhalde olmuş. Burada bir sprite var. Ben sprite diyorum buna. Sprunk. Kapımız var. Çıkış kapısı. Burada tablolar var. Tablolarda ne oldu belli değil. E, büyük ihtimal şöyle bir şey olmuş e, söylüyorlar gizem avcıları. Burada bir yangın çıkmış ya da değişik bir şey olmuş ve bu, bu tablolar hayaletler tarafından yırtılmış. İşçileri güçleri yok, bunları yırtacaklar. Biz de inandık abi. Şu an herhangi bir çığlık sesi duymadık. Ortam sessiz. Yolumuza bakalım mı abi? Duvarlar çatlamış. Eski bir motel arkadaşlar burası. Bakın duvarlar çatlak. Işıklar biraz arızalı. Bazıları yanmıyor. Bunu zaten on üçüncü odada göreceksiniz. Rooms bir dört. Odalara bakacağız şimdi. Duvarlar çatlak. Burada arkadaşlar e, hangi görevde hatırlarsam ismini, neydi ya? Run to the Family ismi. O görevde herhalde. O görevde burada e, Gross Family'ler ile SWAT ekipleri kapışmıştı ve burada birçok asker öldü. Polis memuru öldü. Öldürdük onları. Burada prizler var. Vallahi odalar pek ses duymuyorum. Ses kasıyorum ama ışıklarımız var. Odalarda herhangi bir değişik şeye rastlamıyoruz. Botlar var. Ayakkabılar var. Burada bir e, banyo var. Tuvalet var. Rooms iki. Oda ikiye geldik. Burada kıyafetler, atletler de onlar onlar. Yine aynı şekilde tasarlanmış. Üşenmiş herhalde, yapıştırmışlar oraya. Kırmızı yatakta aynı yatak mı? Evet. O da pembeli böyle bir oda. Prizler tamam. Çatlak duvarlar yine. Üstten bakın geliyordu. Oda üç kapalı. Oda dört açık. Yine bakıyoruz. Yerde ne? O ne lan? Ha, çorap. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Çıkalım buradan. Şurada yine priz var. İşte buradan, aha bakın şurayı gördünüz mü? Burada bir hata olduğu söyleniyor ve doğru çıktı da. Bu kaydetme yeri. Onu nasıl gideceğim bilmiyorum. Buna gidersem oyun hata verebilir. Uğraşmak da istemem şimdi. Oyun hata verecek. Aç dur aç dur. Va çıkılmıyor zaten. Aa, çıkılmıyor mu? Eskiden çıkıyordu ben buraya. Aa. Ben buraya çıkıyordum abi eskiden, hatırlıyorum. Ha, bak çıkıyorsun işte. Yok, çıkılmıyor. Vallahi çıkılmıyor abi. Herhalde bir bug mı oldu? Frame limit herhalde açık. Kapalı daha doğrusu. Açık yapalım. Uçaktır bak. Yüzde yüz uçar şimdi. Tabi oyun burada biraz donuyor. Ha, bak uçuyor. Uçmuyormuş. Evet.
Uçmuyor. Hop. Bırak bırak. Şimdi buradan da işte farklı dünyalar aç açılabilirsiniz falan diyorlar. Onu artık bir başka bir videoda değiniriz. Exit çıkış kapımız var. Yangın alarm çıkışı. Alarm basıyorlar işte, buradan çıkıyorlar. Burada da herhangi bir şey göremedim. Yataklar arkadaşlar hatırlarsanız bizim Carl Johnson'ın evindeki yataklar. Ee, birebir aynısı. Büyütülmüş hali ve en büyütülmüş hali şekilde. Burada duruyor. Bakın burada objeler var bakın. Şu beyaz şeyleri görüyorsunuz. İşte onlar oyunun sıkıntısı. Bakın hatta şuradan görüyorsunuz beyaz şeyler var. Hayalet değil onlar. Doğa, e, panodaki resimler yine gitmiş. Tablodaki resimler. Buraya geldik mi? Bir dakika. Biz nereden geldik abi? Şuradan geldik. Şimdi şuraya gidiyoruz. beş sekiz. Herhangi bir ses yine yok. Aa, bir ışık vardı burada, yanıp yanıp sönüyordu. Ona şimdi gideceğiz. Fişler var. Herhangi bir şey yine göremedik. Şimdi hiçbir ses duymadık. beş kapalı, üç kapalı, beş kapalı. sekiz kapalı, yedi açık. yedi uğurlu rakam Hristiyanlara göre. Belki de burada bir şeyler vardır. Bu bir ışık yanıp yanıp sönüyordu ya. Şu muydu? Bakın ışık yanmıyor burada. yedi de yanmadı. Neden yanmıyorsun? Bilerek mi yaptınız falan? <laughs> Direkt sorguya çekiyoruz. Aa, şuradaki ışık mı yanıp sönüyor peki? altıya bakalım. Hı, bakın altıdaki ışık yanıp yanıp sönüyor. Burada hayaletlerin olduğu falan söyleniyormuş. Yalan. Hayalet mayalet yok abi. Dağılın gidin yani. Hayalet mayalet yok. Yalan abi, inanmayın. Tamam, burası da okey. Ha, bir ihtimalle on üçüncü oda yoktu. Yine aynı aynı şeyler. Yataklar. Aa, yine bir çıkış kapısı. Duvarlar yine çattık. Eski bir motel. Bunlar yemek şeyleri. Tablolar yine yok. dokuz, on ikiye, on üç ne yok? on ikiye kadar var. onuncu odaya bakalım. Bu, bu normal. altı ile yedi arasında bir fark var. Burada ışık yanmıyor artık. Yine bir şey göremedim. dokuz kapalı. Evet. Bu odada herhalde Sweet'i kurtardık. Burada mıydı? Hatırlamıyorum ama. Herhangi bir mod yüklü değil. Aha, bu sefer de buradaki yanıp sönüyor. Şimdi yedideki şu ışık yandı, on ikide de bu. on iki ile yedi arasında on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, beş fark var. İşte beşinci kapıda hayalet var falan <laughs> diye söyleyici oldu da. Öyle bir şey yok. Burada da bu ışık sönüp kapanıyor. O zaman on bire bakalım. on bire baktık zaten. Aa bak burada garip bir şey var. Bu ne böyle?
Hakikaten bu ne abi? Yansımış böyle. Sanki ee, şurada birisi varmıştı. Büyük birisi gibi gölgesi yansıyor bakın. Hakikaten en garibime gitti burası. Yerde sigaralar var. Buradan da çıkıyoruz ve çıkış kapısına geldik. Ne diyor lan o? Roof assist. Aynen, roof access. Access, access diyor. Oradan da girilmiyor arkadaşlar. Exit'dan da yine çıkılmıyor. Burada yine şeyler var. Ha, bu şekilde Jefferson otelin içinde hiçbir şey yok. Sadece ışıklar yapıp yapıp sönüyor. Onu büyük ihtimal detay olsun diye yapmışlardır. Diğer türlü hiçbir ses, hiçbir bulguya rastlayamadık. Yani gerçeklik payımız yüzde sıfır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Yavaş yavaş çıkabiliriz buradan. Şuradan gelmiştik. Hızlı koşamıyoruz. Evet. Kral Justin koşuyor şu anda. Sizler belki videoda durup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videonun hala burasına kadar izlediyseniz de ne yazın ne yazın diyelim. Ee, Jefferson Motel yazın dostlar. Buraya kadar hala izlediyseniz yazın abi. Hakikaten merak ediyorum bakalım kaç kişi izlemiş bizi. Onlara da kalp atacağım. Yani sabah olmuş bile. Hiçbir bulguya rastlamadık. Otelin dışında herhangi bir adam yok. En son burada suite'e kaçıyorduk işte. Pek bir şey yok dostlar. Bu kadar da videomuz. Hani açıkçası e, zaten bulacağız diye bir şey söylemedik. Teoriler attık, olmadı. Hiçbir şey de yok burada. Yani bir sonraki arkadaşlar gizemler görüşmek üzere diyorum. bin like gelirse eğer bir sonraki gizem anında gelecektir kanala. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Hala abone değilseniz gibi abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.